Ağlamayı, sızlanmayı bırak. Ne diyorsam onu yapacaksın. Bana bir evlat verene kadar. O yüzden karnındaki çocuğa iyi bak. Geçmiş olsun Polat. Bana canını borçlusun.
Beni bağladığına göre sen o borcu tahsil etmenin bir yolunu bulmuşsun.
Senin hayatın ne kadar kıymetli söylesem sen bile şaşırırsın.
Bak şimdi merak ettim. Neymiş bize biçilen değer?
Hiç boşuna sorma. Fazlasını veremezsin.
Benim cömertliğimi küçümseme İzzet. Seni parayla boğarım.
Ben seni suda boğulmaktan kurtardım. Yakışmadı bu tarz konuşma.
İzzet, bari kime sattın onu söyle.
Daha pazarlık bitmedi. İki grup var çekişen. En çok hangisi verecek bakacağız.
İzzet, sana tavsiyem. Hangisi beni yaşatmayacaksa beni ona sat.